Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimiz basit eşitsizlikler. Neymiş basit eşitsizlik? Öncelikle onu görelim. A B'ye eşit değilse A eşit değildir B biçiminde yazılır. A eşit değildir B ise o zaman iki durumumuz var. Ya A B'den büyüktür ya da A küçüktür B şeklinde. Nedir? Bakın X büyüktür Y, X büyük eşittir Y, X küçüktür Y ya da X küçük eşittir Y şeklindeki ifadelere eşitsizlik denir. Şimdi öncelikle başta şunu söyleyeyim. Basit eşitsizlikler ismi basit olabilir ama çok da basit değil. Neden diyeceksiniz? Bakın öyle püf noktaları var ki yani buradaki A'nın, B'nin, X'in, Y'nin tam sayı olmasına göre, reel sayı olmasına göre değişir. Ama biz mümkün olduğu kadar bunu en iyi şekilde size anlatmaya çalışacağız. Örneklerde de bu ince püf noktaların üzerinde çok durmaya çalışacağım. Şimdi devam edelim. Sayı doğrusunda herhangi bir sayının sağında bulunan sayılar daima o sayıdan büyüktür. Yani şunu demek istiyor. Sayı doğrusunda sağa doğru gidilirken, yani bu tarafa doğru gidilirken sayılar ne olur? Sayılar büyür. O zaman ben şunu anlıyorum. B A'nın sağındaysa nedir? B daha büyüktür. C B'nin sağındaysa nedir? C daha büyüktür şeklinde anlıyorum. Evet. Bir de aralık kavramımız var. Ne demekmiş? Bir kapalı aralık, yani kapalı aralık şu. Her iki tarafı da kapalıysa A, B gibi iki sayı alınmış ve bunun her ikisi de dahil ve aradaki bütün noktalar. Bakın burada ne demişiz? X reel sayıymış. Yani bu aralıktaki tüm reel sayılar alınırsa burada sonsuz sayıda eleman vardır. Şu şekilde gösteriliyor. Eşitlik şeklinde bakın hem eşitlik hem küçük eşit şeklinde gösteriliyor. A küçük eşittir X, o da küçük eşittir B şeklinde ya da şu şekilde aralık şeklinde gösterilirse eğer kapalı aralık yani köşeli parantez şeklinde ifade ediliyor. Açık aralıkta ise bakın uçlar açık, içleri boş. A ve B dahil değil. O zaman bakın eşitlik şeklinde ifade edemiyoruz. Sadece bu şekilde ya da açık parantez şeklinde ifade ediyoruz. Yarı açık aralıklar var. Mesela A dahil değil, B dahil ve aralıktaki tüm reel sayılar dahil olursa bakın A tarafını sadece küçük eşit değil de sadece küçük olarak gösteriyoruz. B tarafını küçük eşit şeklinde ifade etmişiz. Ve bakın parantez şeklinde ifade edilirken de B dahil, bakın köşeli parantez, A ise sadece açık şeklinde ifade edilmiş. Burada bakın tam tersi, A dahilmiş, B dahil değilmiş. O da şu şekilde gösteriliyor. A tarafında küçük eşittir, B tarafı ise normal küçük şeklinde ifade edilmiş. Yine bakın A tarafı küçük, A tarafı burada köşeli parantezle, B tarafı ise böyle açık parantezle ifade edilmiş. Bakın kapalı aralık, açık aralık, bunlar ise iki tanesi de yarı açık aralıktır.
Yine eşitsizliklerin özelliklerini de verelim. Ondan sonra sorularımıza başlayalım. X, Y, A, B reel sayılar olmak üzere. Birinci özelliğimiz şu. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir veya çıkarılabilir. Şöyle söyleyeyim. Bakın A küçüktür B şeklinde ise her iki tarafına C sayısı eklenebilir ya da her iki tarafından C sayısı çıkarılabilir. Eşitsizlik değişmez. İkincisi, bir eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir reel sayıyla çarpılır veya bölünürse eşitsizliğin yönü aynı kalır. Bakın pozitif bir reel sayıyla çarpılır ya da bölünürse eşitsizlik yön değiştirmiyor. Bu da önemli özelliklerden bir tanesi. Yine üçüncü özelliğimiz, bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir reel sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Bu kısım çok önemli. Bakın şu da, şu da. Neden? Bakın negatif bir sayıyla çarpılırsa eşitsizlik bakın bu tarafa doğruydu. Şimdi artık ne oldu? Tersine döndü. Bakın eşitsizlik yön değiştirdi. Ya da bölümde aynısı olur. Yine dördüncü özelliğimiz, bakın ne olmuş? Şöyle bir çarpım var. A ile C çarpılmış ve sıfırdan küçükmüş. Ben o zaman şunu anlıyorum. A ile B tersi yadır. Ya bakın şu artı bu eksidir ya da bu eksi bu artıdır. Çünkü birinden birinin olması lazım, negatif olması lazım. Bakın AC çarpımı sıfırdan büyükse ikisi de aynı işaretlidir. Ya o zaman ikisi de artıdır ya da ikisi de eksidir diyeceğim. Yine beşincisi, eşitsizliklerde geçişme özelliği vardır. Yani geçişme özelliği neydi? X y'den küçük, Y z'den küçükse o zaman ben diyebilirim ki doğrudan doğruya şu ikisi arasında şunu söyleyebilirim. X z'den küçüktür diyebilirim. Altıncı özelliğimiz, aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabilir fakat çıkarılamaz. Bakın bu özellik de çok önemli. Çok soruda işimize yarayacak. Bakın şu şekilde aynı yönlü iki tane eşitsizlik var. Aynı taraflar yani X ile A, Y ile de B ne olabilir? Toplanabilir. Şöyle bir ifade yapılabilir. Zaten çok kullanacağız bunu. X ile Y aynı işaretli olmak üzere. Bu da çok önemli. Şöyle gösterelim. X küçüktür Y iken tersine döndürülürse eğer, bakın bu ifadeler tersine döndürülürse eşitsizlik yön değiştiriyor. Dikkat edin. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Ama bu tek şu şartla aynı şartla olacak. İkisi de eksi ya da ikisi de artı olduğunda geçerlidir. Yine 8. özelliğimiz, her iki tarafı pozitif olan eşitsizliklerin pozitif tam kuvvetleri alınırsa eşitsizlik bozulmaz. Yine bakın sıfırdan büyük A ve B var. Pozitif kuvvetleri alındığında ne oluyormuş? Eşitsizlik yön değiştirmiyormuş.
Dokuzuncu özelliğimiz, her iki tarafı negatif olan eşitsizliklerin çift kuvvetleri alınırsa eşitsizlik yön değiştirir. Bakın bu ikisi de negatif, sıfırdan küçükmüş. Çift kuvvetleri aldığında eşitsizlik yön değiştirmiş. Neden? Artık bunlar negatif değil, artık pozitiftir. Çünkü biliyoruz ki negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif oluyordu. O zaman yön değiştirir. Yine tek kuvvetleri alınırsa o zaman işaret değiştirmeyeceği için eşitsizlik aynen kalır. Önemli özelliklerden yine bir tanesi. 10. ve sonuncu özelliğimiz, 0 ile 1 arasındaki sayıların pozitif kuvvetleri sayının kendisinden küçüktür. Bu da çok kullanacağım özelliklerden bir tanesi. Bakın 0 ile 1 arasında A var. Yani bu 0 ile 1 arasında olması demektir. Basit, basit kesir olduğunu söylemek istiyor. Basit kesirlerde kuvveti alındıkça, yani pozitif kuvvetler alındıkça bir dışında sayı ne oluyormuş? Daha da küçülüyormuş. Buna hemen bir örnek aslında verebiliriz. 1 bölü 2 sayısının mesela karesini alsak, 1 bölü 2 sayısının karesi ne yapar? 1 bölü 4 yapar. 1 bölü 4 sayısı 1 bölü 2'den nedir? Küçüktür. Bakın kuvveti alındığı zaman sayı küçülüyormuş. Yine burada aynı özellikle ilgili. Bakın şöyle iki tane üssü ifade verilmiş ve 0 ile 1 arasındaymış. O zaman böyleyse eğer ben n'nin daha büyük olacağını söyleyebilirim. Evet, özelliklerimiz bu kadar. Bu özelliklerimizi siz yine videonun altındaki doküman indir kısmından, dosya indir kısmından bu dokümanı indirip elinizin altında bulunabilir. Gerekli olduğunda sorularda bunlardan yararlanırsanız belli bir süreden sonra, belli bir soru çözdükten sonra artık bunlar aklınıza iyice yerleşecek. Sizin için faydalı olacaktır. İlk örneğimize başlayalım. Bakın böyle bir eşitsizlik verilmiş. Sağlayan en büyük x tam sayısı denilmiş. Birinci tarafı aynen yazıyorum. İkinci tarafı şöyle bir dağıtalım öncelikle. Ne olur? 3x artı 9 olur. Şimdi bakın ben burada ne yapayım? 3x'i bu tarafa, eksi 3'ü karşıya atayım. 4x eksi 3x, yani eşitlikte olduğu gibi yapayım. 9, eksi 3 karşıya yine artı 3 olarak geçer. Buradan sadece x kalır. 9, 3 daha 12 yapar. X 12'den küçük olacakmış. Yani x 11, 10, 9 gibi, yani eksi sonsuza kadar giden sayılar olabilir bu şartı sağlayan, ama en büyük x dediğine göre en büyük x'imiz nedir burada? 11'dir. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, hemen payda işleyelim. Burada yapacağımız işlem, hemen şuradan ne yapalım? Bakın bunu 5 ile, bunu da 3 ile genişletirsek ne olur? 5x Payda eşitleneceği için tek payda da yazabiliriz. Eksi 3x bölü 15 küçüktür 2. Yine burayı bir düzenleyelim. Ne olur? 2x bölü 15 küçüktür 2. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Bakın biz eşitlikteki gibi doğrudan doğruya içler dışlar çarpımı yapmak yerine bakın şöyle yapalım. Çünkü içler dışlar çarpımı pozitif olduğunda yapılabilir. Pozitif olduğunda sıkıntı yok ama negatif olduğunda eşitsizlik yön değiştireceği için burada sıkıntı çıkabilir. Onun için şöyle yapalım. Her iki tarafı 15 ile çarpalım. 15 pozitif olduğu için sıkıntı yok. Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Yani şu 15 ile şu 15 gider. 2x olur. Küçüktür 30'dan. 2'ye bölebiliriz. Pozitif sayıyla bölündüğünde ya da çarpıldığında eşitsizlik yön değiştirmiyordu. Özelliklerimizde bu vardı. O zaman şöyle yapabiliriz. X 15 olur. Demek ki x 15'ten küçükmüş. Diyor ki eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? 15'ten küçük olacağı için 15'ten geriye doğru nereye doğru gider? Eksi sonsuza kadar gider. O zaman demek ki çözüm kümemiz eksi sonsuzla 15 aralığındadır. Bak 15 dahil değil, açık. Eksi sonsuz zaten kapalı yapamayız. Şöyle bir cevabımız olması lazım. C seçeneğinde. Evet, böyle bir şey verilmiş. Yine bakın yapacağımız işlem nedir? 2 ile her iki tarafı çarpalım. O zaman şuyla şu 2 gider. 2 pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmiyor. Buna dikkat ediyoruz. X artı 5 büyüktür 20. 5'i karşıya atabiliriz ya da diğer bir şekilde 5 çıkarabiliriz her iki taraftan. Bakın şu 5 ile şu 5 birbirini götürür. Burada sadece x kaldı. 15'ten büyük olacakmış x. X'in diyor en küçük değeri. Şimdi 15'ten büyük olacağı için x 16, 17, 18 gibi değerler alır. Sonsuza kadar gider. En küçük değeri sorulmuş bize. En küçük değerimiz 16'ymış. 3. soruda C şıkkında. Evet, böyle bir şey verilmiş. Burada dikkat edeceğimiz nokta bakın payda negatif. Şimdi biz her iki tarafı şu paydayı yok etmek için eksi 7 ile çarpalım. Eksi 7 ile çarptığımızda dikkat edeceğimiz nokta negatif bir sayıyla çarpılır ya da bölünürse eşitsizlik yön değiştirecekti. O zaman şunlar bir kere birbirini götürür. O zaman şöyle oldu ifademiz. 5x artı 2 eşitsizlik yön değiştiriyor. Tersine dönüyor. 7 çarpı 9'dan dolayı da eksi ne yapar? 63 olur. 2'yi karşıya atalım. 5x 2 karşı eksi olarak geçer. Eksi 63 eksi 2'den dolayı eksi 65 olur. 5'e bölelim. Bakın 5 pozitif olduğu için eşitsizliğin yönünü değiştirmez. X büyük eşittir. Burada ne yapar? Eksi 13 olur. Eksi 13'ten büyük ve eşitmiş. Yani eksi 13, eksi 12, eksi 11 gibi sonsuza kadar gider bu ifadeler. X'in en küçük değeri diyor. Bundan sonra hep büyük gittiği için nedir? En küçük değerimiz eksi 13'tür. 4 sorunda B seçeneğinde.
Evet, 5. örneğimizde şöyle bir ifademiz var. Sıfırdan büyükmüş x tam sayı değerlerinin en küçüğü kaçtır diyor. Yine payda eşitlersek bakın bunu 3 ile bunu 4 ile bir genişletelim. Ne olur burası? 6x eksi 3 artı 4x artı 4. Bakın paydamız 12'de eşitlendi. Büyüktür 0. Yapacağımız işlem bir kere 12 ile her iki tarafı çarpmak ve şunu yok etmek. Pozitif olduğu için eşitsizliğe dokunmuyor. O zaman burası ne oldu bakın. 6x 4x var. Burası 10x oldu. Üst kısım. Ve buradan ne geldi? Artı 1 geldi. Büyüktür 0 oldu. 12 ile 0'ın çarpımından. 1'i karşıya atarsak 10x eksi 1 olur. 10'a bölersek her tarafı ne olur? X büyüktür eksi 1 bölü 10. Eksi 1 bölü 10 bakın dikkat edin. Eksi, yani 0 ile eksi 1 arasında bir sayıdır. Yani şöyle söyleyeyim, eşittir. Eksi 0 virgül bir şeydir. Kusuratlı bir şeydir. O zaman bundan büyük en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. En küçük tam sayı değerimiz de nedir o zaman? 0'dır. Cevabımız C seçeneğinde. Yine böyle bir örneğimiz var. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayı değeri kaçtır denilmiş. Bunu bulmamız için öncelikle şurada bir payda işleyelim. Paydasını 1 yapıp 2 ile genişletirsek ne olur? 4x artı 3. Şuradan payda işlersek eksi 6x bölü 2 büyük eşittir 5. Yine o zaman her iki tarafı 2 ile genişletirsek paydayı yok etmek için şununla şu gider. Burada ne kaldı? Eksi 2x artı 3 büyük eşittir 2 kere 5'ten 10 yapar. 3'ü karşıya atarsak eksi 2x büyük eşittir ne olur? 7 olur. Eksi 2'ye bölersek burada dikkat edin. Eksi 2'yi yok etmek istiyorum ben buradan. Eksi 2'ye böldüğümde eşitsizlik yön değiştirecek. Artık ne olacak? Şuradan göstereyim. Yön değiştirecek. Eksi 7 bölü 2 olacak. O da nedir? Eksi 3,5'tir. Neyi sormuş? Bakın. X küçük olacakmış. Eksi 3,5'tan. O zaman nedir? X yani tam sayı değerler sorulduğu için x eksi 3 ne olur? Eksi 4, eksi 5 gibi. Çünkü nedir? Pardon, böyle şunu yanlış yaptık. Eksi 3,5'tan küçük olursa eksi 3 olabilir mi Engin Hoca? Yapma Engin Hoca, yapma. Eksi 4, bakın eksi 5, eksi 6 gibi şöyle gider. Nereye doğru? Aslında tersten yazdık ama eksi sonsuza doğru gidiyor. Onu siz artık görürsünüz. En büyük tam sayı değeri sorulmuş bize. Eksi 4 olur. Cevabımız 6. soruda.
Yedinci örneğimize devam ediyoruz. Bakın paydalar eşitlenebiliyor. Paydaları eşitlersek mesela bunu 2 ile bunu 4 ile genişletirsek 8 zaten sorun yok. Ne olur burası? Bakın 2 kere 2 4x, 2 kere 3'ten dolayı 6. Şu eksiye dikkat ediyoruz. Bakın 2 çarpı 4 8 yapar. Eksiden dolayı eksi 8 yapar. 2, buradan eksi x ile 4'ün çarpımı eksi 4x, bu eksiden dolayı da artı 4x yapar. Paydalar pozitif olduğu için eşitsizliğin yönünü değiştirmeyeceği için paydaları yazmıyorum artık. 7 artı x olur. Bakın burada ne var? 4x, 4x buradan 8x yapar. Buradan eksi ne yapar? 14 yapar. 7 artı x. X'i bu tarafa eksi 14'ü karşıya atayım. 8 eksi x ne olur? 14 artı olarak geçer. 14 artı 7 olur. Burası 7x ne yapar? 14 artı 7'den dolayı 21 yapar. 7'ye bölersek her iki tarafı x de pozitif olduğu için eşitsizliği yön değiştirmiyor. Artık buna alıştığınız için her seferde söylemiyorum. Ne olur? X'imiz 3'ten küçük olur. X'imiz 3'ten küçükse en büyük tam, yani 3'ten küçük sayılar ne var? 2 var. Sonra 1 var. Sonra 0 var. Eksi 1 var. Bu nereye doğru gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Eksi sonsuza kadar gidiyor. En büyük tam sayı değeri demiş. En büyük tam sayı değerimiz 2'dir. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, burada dersimizi çok fazla uzatmadan şurada bir mola verip diğer dersimizde devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.